Herkese selam. YouTuber Eğitimleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte psikolojik olarak dikkat çekici küçük resim nasıl yapılır onlardan bahsedeceğim. Öncelikle Photoshop veya herhangi bir ücretsiz bir sitede küçük resim nasıl yapılır değil, hazırladığımız görselleri insanların tıklama potansiyelini nasıl yükseltebiliriz onlardan bahsedeceğiz. Videolarınızdaki küçük resimlerinizde kendi profilinizde kullanıyorsanız veya yüz ifadeleri kullanıyorsanız göz teması kullanmaya özen gösterin. Peki bu ne demek? Şu demek. Videolarınızın küçük resimlerini hazırladığınızda bir şeye şaşırmış olabilirsiniz veya çok tuhaf bir şey olmuştur videonun içerisinde. Güldüğünüz bir olay olmuştur. Sizler bunu videonuzdaki küçük resminizde yansıttığınız takdirde insanların tıklama potansiyeli daha çok yüksek olacaktır. Peki neden? Videonun içerisine girmeden önce bir şeyler görüyor. Videonun başlığını görüyor, açıklamasını görüyor ve küçük resmini görüyor. Buradaki esas aldığımız nokta küçük resmimizde şaşırdığımız, güldüğümüz tuhaf bir olayı insanlara direkt vurgu yapmak. Birisi videonun içerisine girmeden de olayı az çok anlayabilir. Bu yüzden merak uyandırır, insanlar videolarınızın içine çekme eylemi olacaktır. Kullandığınız yüz ifadelerinde omuzdan yukarısını almaya özen gösterin. Peki bu neden? İnsanlar gereksiz şeyleri görmekten sıkılır. İnsanlar omzunuzdan aşağı doğru görmesine gerek yok. Buradaki vurgu yapmak istediğimiz nokta bizim yüz ifademiz. Şaşırdık mı, güldük mü, eğlendik mi, ağladık mı? Yüzümüzde bu olayı insanlara vurgu yaptığımız takdirde insanlar daha çok tıklayacağını göreceksiniz sizlerde. İnsanlar psikolojik olarak gördükleri yüz ifadelerine daha çok tıklama eyleminde oluyor. Videolarınızın küçük resimlerinde canlı renkler kullanmaya özen gösterin. Peki neden? YouTube'da videolarımızı yükledikten sonra ilk izleyen kişiler genellikle bizim kitlemizden oluyor. Bizler küçük resimlerimizi hazırladığımızda, yüz ifademizi kullandığımızda insanlar bizleri tanıyor. Buradaki olay yeni izleyici ve sizin kitleniz. Sizin kitleniz zaten küçük resimlerinizde sizleri gördüğü için direkt olarak videoyu izleyecektir. Kendi görselinizi eklediğinizde ve bu görseli desteklemek için videonun içerisinde bulunan herhangi bir olayı veya herhangi bir olayı anımsatan bir şey eklediğinizde hem kitlenize hem de yeni insanlara ulaşmak için yeni bir fırsat olacaktır sizlere. Zaten sizi tanıyan insanlar sizin yüz ifadenizi gördüğü için tıklayıp izleyecektir ve bu sizin görselinizi desteklemek için videonun içerisinde olan bir olayı da yeni kişiler göreceği için tıklama potansiyeli daha çok olacaktır. Oha, çok şaşıracağınız bir şey oldu dediğinizde sizlerin yüz ifadesinde şaşırma eylemi olduğu zaman insanlar daha çok ilgi gösterecektir. Burada anlamamız gereken iki şey var. Bir, yeni izleyici, bir de bizim kitlemiz. Bizim kitlemiz bizi gördüğü için izledi. Yeni izleyici de videonun içerisinde olan bir olayı merak ettiği için gelip izledi. Ve böylelikle bizim yüz ifademizi tanıdı. Artık onun da abone olma ihtimali çok yüksek. Videolarımızın küçük resimlerinde kullanmamız gereken canlı renkler. Peki bunlar ne? Sarı, kırmızı gibi renklere daha çok tıklama eyleminde oluyor arkadaşlar. Çünkü Kırmızı dikkat çekiyor. Sarı belki biraz tuhaf kaçabilir ama insanların bu renklere daha çok tıklama potansiyeli olduğunu sizlere söyleyebilirim. Videolarınızın küçük resimlerine kendi resminizi koyduğunuzda arkaya güzel bir şekilde sarı veya kırmızı ile desteklediğinizde bunlar daha çok dikkat çekici bir resim haline gelmekte. Ve böylelikle videolarınız daha çok kişiye, daha çok izlenme, daha çok aboneye ulaşma potansiyelinde oluyor. Küçük resimlerinize değişik şeyler ekleyin. Peki bu ne demek? İnsanların şöyle baktığında şaşıracağı, duygusal anlamda bir şey düşüneceği ya da mutlu olabileceği bir şeyler koymaya özen gösterin. Videolarıma giriyorum şuradan. Bakın. Şu videomun küçük resmi sizler de gördüğünüz gibi mutlu bir yüz ifadesi var. Şuradan girelim, daha detaylı görelim. Burada gördüğünüz gibi burada izlenme arttırma ile alakalı bir şey gösteriyorum. Analiz gösteriyorum. Burada yükselişte olan bir küçük resim var. Burada da görüyorsunuz zaten. Tam burada güzel bir izlenme yakalamışım. Buradaki karakterimiz de gülüyor. Yani mutlu. Burada insanlara psikolojik olarak e, buradaki ivme, buradaki izlenme arttığı için ben mutluyum, ben gayet iyiyim psikolojisi veriyor. Ve böylelikle insanları tıklama potansiyeli daha çok yüksek oluyor. Bir diğerine geliyorum. Şöyle şuna girelim. Burada da YouTube gerçekleri yazmışım. Burada küçük bir görsel eklemişim. Tam dikkat ederseniz tam çenesinden tam buraya kadar almışım. Saçına kadar. Bu da gayet başarılı bir küçük resim olmuş. Buradan da geri geliyorum. Şöyle. Küçük resimlerinizde kendi profilinizi kullanıyorsanız bu mükemmel bir şey. Çünkü insanlar sizi tanımaya başlayacaktır artık. Sizleri gördüğünde aa bu şu şu kişi deyip direkt olarak videoyu izleyecektir. Küçük resimlerinizi yakın çekim yapmaya özen gösterin. Küçük resminizin boyutunu güzel bir şekilde ayarladığınızda tam çeneniz ve tam saçınıza gelecek şekilde ayarladığınız takdirde küçük resimlerinizde tıklanma oranının yükseldiğini sizler de fark edeceksiniz. Buradaki insan psikolojisini, insan davranışlarını anlamanız açısından anlatmak istedim. Photoshop'ta yapmışsınız, ücretsiz sitelerde yapmışsınız, hiçbir önemi yok. Olayın mantığınızı anladığınızı düşünüyorum. İnsanların psikolojisini anladığınız takdirde güzel bir ivme alacağınızdan eminim. Küçük resmimizi çenemizden yukarı doğru kesiyoruz. Canlı renkler kullanıyoruz. Videomuzu destekleyen, yani videomuzun içerisinde olan bir şeyi küçük resme de yansıttığımız takdirde çok güzel bir şekilde izlenmelere ulaşacağımızdan emin olabilirsiniz. Bir karakterin veya kendi resminizi kullanmıyorsanız bile insanlara vurgu yapabilirsiniz. Peki bu nasıl olacak? Örneğin bir pilav yaptınız veya bir oyunu çok güzel oynadınız. Oynadığınız oyunda heyecanlı bir şey yaşadınız. Onu küçük resme e, yansıtabilirsiniz. Küçük resme koyduğunuz fotoğrafta büyük bir yazı yazıp efsane bir oyun oldu. Bu oyunda inanamayacağınız şeyler oldu. Yani insanların Videoya tıklama eylemi gösterici şeyler yazabilirsiniz ama tabii ki videoyu yansıtan şeyler olsun bunlar. Mesela küçük bir yerde sıkışıp kaldınız. beş kişi üstünüze doğru geliyor. Bunu küçük resme dahil edip o beş kişinin içinden güzel bir şekilde çıktığınız takdirde bir versus beş tarzında veya bir versus dört tarzında yazılar yazdığınızda insanlar şaşıracaktır. Nasıl çıktı işte, ben olsam yapamam dedirttiğinizde insanlar merak edip videonuza girecektir. Bunu oyuna dahil etmenize gerek yok tabii ki de. Yemek videosu da olabilir. Örneğin çok güzel bir pilav yaptığınızda da resme güzel bir şekilde sunduğunuz takdirde izlenmelerinizi arttırabilirsiniz. Küçük resimlerinizin başarılı olup başarılı olmadığını nasıl anlarım derseniz de şu şekilde anlayabilirsiniz. Ay bazında inceleyebilirsiniz. Örnek veriyorum, bu ay beş tane video attınız, diğer ay da beş tane video attınız. Gidin bakın, genel ortalamasına bakın. Kaç, sekiz mi, on mu, beş mi, altı mı? Bunu güzel bir şekilde inceleyebilirsiniz. Video bazında da genel olarak da incelemeyi unutmayın. Arkadaşlar hepimiz biliyoruz. Hepimiz ayrı ayrı videolarımızı emek gösteriyoruz. Kimimiz üç saatte yapıyor, kimimiz beş saatte yapıyor montajını. Ama ne kadar emek gösterirsek gösterelim, o videoyu pazarlayamazsak, yani o videoyu güzel bir şekilde insanların önüne sunamazsak o video heba olacak. Yani o kadar emeğimiz bir nevi çöp olacak gibi bir şey oluyor. Videolarımıza gösterdiğimiz emek kadar videolarımızın açıklamasına, başlığına, etiketine çok fazla yoğunlaşmıyoruz. Bu yanlış. Araştırmalar, güzel böyle analizler çıkartarak videolarımızı optimize edip insanların önüne güzel bir şekilde çıkarmamız lazım. Tabii ki de bu da kanalımızın raporlarına bakarak olacaktır. Küçük resimlerimize ne kadar çok insanlar tıklarsa, merak uyandırırsak insanlar o kadar çok tıklayıp kanalımızı ziyaret edecektir. Girin kendi kanalınıza. YouTube Studio bölümünden analizlere girin. Oradan erişime tıklayın. Gösterim tıklama oranına girin, tıklayın. Bakın mesela en son attığınız videonun analizlerine girin. İyi mi? İnsanlar tıklıyor mu? Merak uyandırmış mı? Bunu detaylı bir şekilde bakın, inceleyin. Videolarınız izlenmiyor diye üzülüp kahrolmak yerine iyi bir detaylı bir şekilde incelediğinizde neden insanlar tıklamamış? Mesela girdiğiniz takdirde baktınız ki gösterim tıklanma oranı bir, iki, üç. Demek ki ben bu tarz bir küçük resim yapmayacağımın anlamına geliyor. Daha böyle farklı, daha böyle ilgi çekici yapabilirim. Kendi rakip kanallarınıza bakın. Nasıl küçük resim yapıyorlar? O tarz bir küçük resim yaparsanız, yani aynısı o kesinlikle ve kesinlikle aynı olmamasına dikkat edin. Ona benzer küçük resimler yaptığınız takdirde izlenmelerinizin arttığını sizler de fark edeceksiniz. Tüm bu anlattıklarımı bir ay boyunca kanalınızda incelemeye özen gösterin. Ona göre daha da böyle farklı yapmaya çalışırsınız zaten. Rakip kanallarınıza baktığınızda örnek veriyorum, o büyük harf yazmıştır. Siz daha böyle farklı, ilginç, canlı renkler kullanarak onların önlerine geçebilirsiniz. Bu anlattıklarım YouTube izlenmelerinizi, abonenizi ve kitlenizi arttıracaktır. Emin olun bundan. İnsanlar küçük resimlerinize böyle şaşırıp tıklayıp girdikten sonra Umduğunu bulamazsa videolarınızdan erken çıkacaktır. Bu da bizim ortalama görüntülenme süremizi düşüreceği için videolarımız geriye düşecektir. Videolarımızı yansıtan küçük resimler elbet ki yapacağız. Birinci esas olarak tabii ki de videolarımız kaliteli olmak zorunda. Artık birçok kişi YouTube'da kaliteli videolar çekiyor. Bunların önüne geçmek için, yani rakiplerinizin önüne geçmek için bu şart artık. Eğer bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.